Atam, neden ağlıyorum bilmem. Hüzün mü, sevinç mi, ayırt edemem. Bir çocuk gibi titreyen bedenim, senin sevgine hala doyamayan yüreğim. Atam, silinmesin hafızamdan eserin, silinmesin ülkemden suretin, yurdumun semalarına kondurduğun cumhuriyet güneşin hala aydınlatıyorsa beni. Milletim, hatırla nasıl yarattın cumhuriyeti. Tekrarla atamın ey millet titre ve kendine gel cümlesini. bin dokuz yüz yirmi üçte senin baktığın gibi bugünden bakmak istiyorum önümüzdeki yüzyıla. Görmek istiyorum yurdumun aydınlık kadınlarını, erkeklerini ve neşeli çocuklarını, bacaları tüten fabrikalarını, medeniyetle parlayan şehirlerini, bereketli topraklarını, okullar cıvıl cıvıl, üniversiteler pırıl pırıl, yurdum örnek olmuş dünyaya, barış yarışında en başta. Atam, neden hala gözlerim yaşarıyor, görüşüm bulanıklaşıyor, seni arkamda, önümde, her yanımda arıyorum. Ama biliyorum, çocuklarım seni bulacak. Kalbime ektiğin tohumlar onlara yol açacak. Her bir çocuğum bir ağaç olarak geleceğe kök salacak. Senin eserin nice yüzyıllar yaşayacak.